Seans kitabımızda otuz dördüncü seans eşkenar dörtgen konusundayız. Arkadaşlar eşkenar dörtgen paralel kenarın özel bir durumudur. Yani paralel kenarın dört kenar uzunluğu birbirine eşit olduğu zaman adı eşkenar dörtgen oluyor. Dolayısıyla paralel kenara ait tüm özellikler bunun için de geçerli. Karşılıklı D ve B açıları birbirine eşit. Karşılıklı A ve C açıları birbirine eşit. Bunun dışında komşu açılar A ile B'nin toplamı yüz seksen, A ile D'nin toplamı yüz seksen şeklinde ve çok özel bir durumu var. Köşegenlerinin dik kesişiyor olması. Eşkenar dörtgenin çok çok önemli bir özelliği köşegenlerinin dik kesişmesidir ve bu köşegenlerin birer açıortay olmasıdır. Bütün kenarları eşit uzunluktadır. Paralel kenarın bütün özelliklerini taşır. Aynı paralel kenar gibi alanı da e, taban çarpı yükseklikle bulunur. Taban çarpı yükseklik bunun alanını verir. Bir de köşegenleri dik kesiştiği için alanı bulmanın bir başka yöntemi vardır. O da köşegenler çarpımının yarısı şeklindedir. Yani şu uzunluk çarpı şu uzunluk bölü iki bu vatandaşın eşkenar dörtgenin alanının bulunuşudur. Çevrede tabii ki dört tane A kadar olduğu için çevresi dört A yapıyor. Birinci soruya bakıyorum. Birinci soruda gördüğünüz gibi bu bir eşkenar dörtgenmiş. Kenarları A, B, C, D. Şurası yüz sekiz dereceymiş. E, eşkenar olunca şu, şu, şu dördü birbirine eşit mi? Eşit. Şurada bir ikizkenar oluştu mu? Oluştu. yüz seksenden yüz sekiz çıkınca yetmiş iki kaldı. Bunu da ikiye bölünce şuralara otuz altı, otuz altı kaldı. Z'den dolayı, paralellikten dolayı bu otuz altı buralarda taşındı. Buraya da yüz sekiz geldi karşılıklı eşik olduğu için. Dolayısıyla x'in değerini ne bulduk? otuz altı olarak bulduk. İkinci sorudayız. A B C D eşkenar diyor. Eşkenarsa bu vatandaş eşitlik işaretini hepsine koyduğum zaman kendileri de bu ikisine koymuşlar. Burada ne oluşmuş oldu? Eşkenar üçgen oluşmuş oldu. Üçü birbirine eşit olduğu için. Peki bu açı altmışsa şu açı yüz yirmi mi? B açısı yüz yirmi ise komşu açısıyla toplamı yüz seksen olacağından bu ikisinin toplamı yüz seksen olsun diye A'ya altmış düşüyor mu? Aynı zamanda şöyle de diyebilirsin. Bu ikisi yöndeş açıdır. Bu altmış ise bu da altmıştır. Çünkü paralel kolları. O yüzden alfanın ölçüsünü ne bulduk? altmış bulduk. Tamamen şu eşkenardan geldi. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda A B C'de eşkenar dörtgen diyor. Eşkenar dörtgense şu A D'nin uzunluğuna koydukları işareti her yere koyarsam bir güzel şurada üç kenarı eşit, üç kenarı eşit şeklinde neler oluşuyor? Eşkenar üçgenler oluşuyor.
Buralara altmış koymuş oldum o zaman. Buna göre A D C açısının ölçüsünü sormuşlar. A D C açısının ölçüsü şurasını sormuşlar. altmış altmış daha kaç derece oldu arkadaşlar? yüz yirmi derece oldu. Dördüncü sorudayız. Dördüncü soruda şuraya koyulan eşitliği buralara, buraya da koymuşlar. Bu bir kenarı hepsine eşit olacağı için hepsine bu işareti koyuyorum. Çünkü bu bir eşkenar dörtgen. Ve ortaya şuradaki E D C üçgeninde ikizkenarlık ortaya çıkıyor. Bu ikisi eşit oluyor. Demek ki tepe açısı kırk ise hemen taban açılarını bulabilirim. Nasıl bulurum taban açılarını? Derim ki tepe açı yüz kırkı yüz seksenden çıkarırım. yüz kırk. Bunu da ikiye bölerim. Taban açılarıma yetmiş, yetmiş diye yerleştiririm. Tamam. Şimdi burası yetmiş. Burası yetmiş, burası kırk. Bulduk. Peki C açısının tamamı kaç oldu? yetmiş ile on beşin toplamı C açısına seksen beş kaldı mı? Kaldı. C açısı seksen beş ise komşu açılar toplamı yüz seksen olacağı için B açısına doksan beş kaldı mı? Nasıl buldum? seksen beş, doksan beş daha yüz seksen yapıyor. Oradan buldum. yüz seksenden seksen beş çıkarttım. doksan beş. B açısı doksan beş ise D açısının da doksan beş olması lazım. Dolayısıyla karşılıklı eşit olduğundan doksan beşten kırkı çıkartırsın. Alfaya elli beş kalır. Beşinci soruya geldim. Beşinci soruda bu bir neydi? Eşkenar dörtgendi. O zaman köşegenlerin dik kesiştiğini bileceksin. Şunların birbirini ortaladığını, ayrıyeten bunun birbirini ortaladığını bileceksin ki dördü birbirine eşit değil. Bu iki ikisi eşit, bu ikisi ayrı eşit. Hocam dörde eşit olur mu? Olur. O zaman da şeklin adına kare diyoruz zaten. Dördünün birbirine eşit olması onun kare olduğunu gösteriyor. Köşegende dik kesişerekten. Şimdi bura dört ise burası da dört mü? Burası da dört. Şimdi arkadaşlar bize A C uzunluğu, şu uzun olan köşegeni sormuş. Bunun da şöyle şurasına x, şurasına x diyelim. A C uzunluğumuz da iki x olsun. Şimdi şeklin alanı kırk sekiz demiş mi? Evet demiş. Peki bu şeklin alanını sen nasıl buluyordun? Köşegenleri dik kesiştiği için bu köşegenimiz sekiz ile diğer köşegenimiz iki x'i çarpıp ikiye bölerek bu şeklin alanını yani kırk sekizi buluyordun değil mi? Şeklin alanını kırk sekiz demiş ve eşkenar dörtgenin alanının bulunuşunun bir yöntemi köşegenler çarpımının yarısı şeklindeydi. Burada şekiller sadeleşti.
Bu ikiler sadeleşti. sekiz x kırk sekiz ise x altı oldu mu? Bizim köşegenimize biz iki x demiştik. O zaman iki x on iki olduğundan A C köşegeninin uzunluğu neymiş? on ikiymiş. Devam ediyorum altıncı soruya. altıncı soruda A B C'de eşkenar dörtgenmiş. Arkadaşlar eşkenar dörtgen olduğu için e, köşegenlerinin nasıl kesiştiğini bilirsin. Çok çok önemli. Bunu yap, bu doksanı bilemezsen bu soru yapılmaz. Köşegenlerin dik kesiştiğini bileceksin. Bu köşegen dik kesişince şuradaki dik üçgenimizde bir h kare p çarpı k öglit. Yani o dik bu dik şu dik çıktı ortaya. Bura doksan, burası doksan, burası doksan. H kare P çarpı K'dan dolayı öglit yapacaksın. O da nasıl yapılıyordu? H kare eşittir P çarpı K ile yapılıyordu. H burada dört. dördün karesi eşittir P burada sekiz. K bilmiyorum. on altı eşittir sekiz K ise her iki tarafı sekize bölünce K'yı ikiyi buluruz. E B'yi bulduk mu? iki. Evet. Arkadaşlar E B uzunluğumuz iki ise A B uzunluğumuz yani eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğunun on olduğu ortaya çıktı mı? Bir kenar uzunluğunun on olduğu ortaya çıktı. Peki. Şimdi arkadaşlar ben bunun alanını arıyorum. Ve eşkenar dörtgen veya paralel kenarın böyle köşegenlerle dört eşit alana ayrıldığını biliyorum değil mi? Buranın alanı, buranın alanı, buranın alanı, buranın alanı. Dördünün birbirine eşit olduğunu da biliyorum. Dolayısıyla şuradaki A B F üçgeninin alanını bulup onu dört ile çarparsam tüm şeklin alanını bulmuş olurum. Öyleyse A B F üçgeninin alanını bulalım. Tabanı on, tabana ait yüksekliği dört bölü iki dedim mi üçgenin alanını yirmi diye bulurum. Bu yirmiden dört tane olduğu için yirmiyi de dört ile çarparsak tüm şeklin alanını seksen diye buluruz. Yedinci sorudayım. Eşkenar dörtgen demiş. Alanı sekiz demiş. Çevresi nedir demiş. Arkadaşlar burası otuzsa burası da otuz değil mi? Peki. Bunun alanının ne olduğunu söylemiş. sekiz olduğunu söylemiş. O zaman şöyle yapalım. Taban uzunluğuna x diyelim. Yüksekliğimize de taban uzunluğumuz x ise bir kenarımıza x dedik. Yüksekliğimize de o zaman ne diyeceğiz? doksanın karşısı x ise otuzun karşısı bunun yarısıdır deyip x bölü iki diyeceğiz.
Evet, ne yaptık? Bir kenarlarına x dedik. doksanın karşısı x olunca otuzun karşısı x bölü iki olur deyip yüksekliğe de x bölü iki dedik. Şeklin alanı taban çarpı yükseklik olduğu için alan eşittir taban çarpı yükseklikten x çarpı x bölü ikiden ne çıkıyormuş? sekiz mi çıkıyormuş? Bölü ikiyi çarpı diye geçirirsek x kare eşittir iki kere sekiz on altı. X eşittir dört bulunur. Gördüğünüz gibi şeklin bir kenarı ne oldu? dört oldu. E, şeklin bir kenarı dört ise çevresi dört tane dört. dört kere dört on altı olacaktır. Tamam. otuz altmış doksandan yaptık. sekizinci sorudayız. A B C'de eşkenar dörtgen demiş. Şurası altı, şurası sekiz ise altı, sekiz, on dik üçgeninden eşkenarımızın bir kenar uzunluğunun on olduğu ortaya çıktı. A C uzunluğunu sormuş. Arkadaşlar A C uzunluğu şu taramış olduğum üçgenin hipotenüsüdür. Pisagor yapmalıyız. Uzun kenarı on artı altıdan on altı, kısa kenarı sekiz ise hipotenüs dik üçgende kısa kenarın kök beş katı oluyordu. Ne zaman? Kısa kenar uzun kenarın yarısıysa. Cevap sekiz kök beş oluyor. Hocam ben bu kuralı unuttuysam ne yapacağım? O zaman diyeceksin ki Pisagor yapacaksın. A C'nin karesi eşittir şu dik kenar olan on altının karesiyle diğer dik kenar olan sekizin karesinin toplamıdır diyeceksin. Bunları toplayıp hesapladığında sekiz kök beşi bulacaksın. Dokuzuncu soruda bu bir eşkenar dörtgenmiş. Şurası dokuz, şurası altı. Buna göre diyorlar şu E'nin tam orta nokta olduğunu gösteriyorlar. Gördünüz mü? Bu, burada bir şey düşüneceksin. Ne düşüneceksin biliyor musun? Bu tam orta nokta olduğuna göre öbür köşegen de buradan geçiyordur. İşte bunu düşünebileceksin. Tam orta nokta olduğu için diğer köşegenin de tam E'den geçtiğini anladın. Peki bunun köşegenleri dik mi kesişiyordu? Evet, çok akıllıca bir şey. Ne oldu o zaman burada? Öklit yapılacak bir dik üçgen oluştu. H kare P çarpı K. Öklit yaparsak H'ımızın karesi altımızın karesi eşittir. P'miz dokuz, K'mızı bulmaya çalışıyoruz. otuz altı eşittir dokuz çarpı K. Her iki tarafı dokuza bölersek K'mız dört. Bir kenar uzaklığımız dokuz, dört daha on üç, on üç, on üç bulundu. Son soru. A B C'de eşkenar dörtgen. Tamam. Şurası bir, şurası beş, bir kenarı da beş.
X nedir? Hemen köşegenini çek. Çok da şekil küçük ama. Köşegeni çekince burada dik kesişir mi? Kesişir. Bu köşegen bu köşegeni ortalayacağından burası B D altı ya. altıyı üçe üç böleceğinden buraya iki olur mu? üç, iki daha beş var. Ne oldu? iki eşit parçaya böldük altıyı. Çünkü beş bir daha altı idi. üçe üç böldük. Şurasına iki kaldı. Peki buradaki dik kesişme burada da geçerli. üç, dört, beş üçgeninden dolayı şurası da dört oldu mu? Oldu. Şimdi bak bir kenarı iki, bir kenarı dört alan şurada küçük bir üçgen var. Pisagor yapıp x'i bulacağım. Diyeceğim ki kırmızı olan x'in karesi hipotenüsün karesi dik kenarlar olan dördün karesi ile ikinin karesinin toplamı. X kare buradan on altı dört daha yirmi. X'imiz kök yirmi yani iki kök beştir. Hatta kısa kenarın kök beş katı da diyebilirsin. Bitti. Alıştırmalar ödev. Onu bir başka videoda çözeceğim.